Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicretiyle birlikte Müslümanlar namaza ezanla, insan sesi kullanarak davet edilmeye başlamışlardır. Bunun yanında Hazreti Peygamber Kur'an-ı Kerim'i seslerinizle süsleyiniz tavsiyesiyle birlikte musikiye olan ihtiyaç günden güne artmıştır. Bunun üzerine İslam alimleri musikiyi günümüze kadar geliştirip meşk vasıtasıyla usta çırak ilişkisi içerisinde günümüze kadar ulaştırmışlardır. Makamların insan üzerinde etkisini gören İslam alimleri bunu günde beş defa okunan ezan üzerinde uygulamaya başlamışlardır. Musikide birinci şart aşktır değerli izleyiciler. Aşk olmadan meşk olmaz demiş üstadlarımız. Bu yüzden meşk halkaları günden güne gelişmiş ve çeşitli formlar geliştirilmiştir. Ezan musikisi de gelişmiş ve bunun da aktarımı nesilden nesile meşk vasıtasıyla olmuştur değerli izleyiciler. Bugün de o eski üstadlarımızın nasıl meşk ettiğini hep birlikte göreceğiz. Bugün değerli hocamız Muhammed Karabacak'a konu alacağız. İkindi vaktinde rast makamının nasıl işlendiğini göreceğiz. Yani rast makamı ezanda nasıl okunur, kamette namaz sırasında nasıl işlenir, bunu görmüş olacağız. Biliyorsunuz sevgili seyirciler, Rast makamı eski üstadlarımız ümmül maqamat demişlerdir. Yani makamların anasıdır. Rast makamı insanın ruhuna dinginlik verir, neşe verir. Özellikle ikindi vaktinde seçmişlerdir makamı. Tam da hayatın hızlandığı anda. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Osman hocam.
Merhabalar saygıdeğer hocam, nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah hocam. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun, Allah afiyet versin.
Allah iyilik versin inşallah.
Sevgili hocam, bugün sizinle rast makamını işleyeceğiz birlikte. Öncelikle bir eser geçeceğiz. Daha sonra bu makamın, yani rast makamının camide uygulanışını birlikte beraber yapacağız, icra edeceğiz.
İnşallah hocam.
Hocam önce başlamadan önce bir boğazımızı ıslatalım, bir çay içelim. Buyurun hocam, bir çay içelim.
Hay hay hocam. Buyurun.
Eyvallah. Sayın hocam, rast makamı biliyorsunuz e, basit makamlar içerisinde yer alır. Kararı rastır, güçlüsü de nevadır. E, rast makamını genelde camide biz e, ikindi vaktinde icra ediyoruz. Şimdi biraz önce ilahimizi geçtik. Bir ikinci ilahi daha geçelim. Onu da siz mutlaka geçmişsinizdir. Zaten meşk ortamlarında en çok okunan ilahilerden birisidir bu ilahi. Ey Aşık-ı Dildade. Hasan Sezai Hazretlerine ait olan güftesi. Bestesi gene de anonim olması lazım. Bu ilahiyi okuyalım. Ee, değerli izleyicilerimiz de bu ilahileri ezberlemeye, hafızalarına almaya çalışsınlar. Ki böylece makama hakimiyet kazanmış olurlar. Evet. Son iki, üç, dört.
Ey aşıkı dildade, gel nuş edelim bade. Ey aşıkı dildade, gel nuş edelim bade. Bir bade gerek ama ki içile mavade. Bir bade gerek ama ki içile mavade. Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
وهو العلي العظيم ذو الجلال والكمال
Muhammed Hocam, çok harika bir rast makamı oldu.
Evet. Eyvallah hocam.
Ezanı rast okuduk, kameti rast yaptık. Arada bir ufak bir suznak geçkisi yaptık. Siz de İmam Efendi Kur'an'ı rast okudunuz, çok güzel oldu.
Eyvallah.
En sonunda rast bitirdik. Çok güzel bir e, makam uygulaması yapmış olduk.
Elhamdülillah hocam, bizler de sizlerden elimizden geldiği kadar istifade etmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür Çok teşekkür ederim hocam.
Allah sizlerden razı olsun.
Ağzınıza sağlık. Eyvallah.
Eyvallah.